Evet sevgili seyirciler, Kayseri'den, ilçelerden yaşanan gelişmeler bu şekildeydi, sizlere aktardık. Şimdi de çevre illere, komşulara bakalım. Kahramanmaraş'a gidelim. Korkutan bir yangın ekranlarınızda. Afşin ilçesinde seyir halindeki e, kamyonet alev aldı. Demir yığınına döndü. Kamyonetten yükselen alevler gecenin karanlığını aydınlattı. Patlamalar da çevredekilere korku dolu anlar yaşattı. Motor kısmında çıkan yangın ortaya bu görüntüleri çıkardı.
Onun üstünde ne büklüyor? Arkasından ne yapıyor?
Niğde'de de bir tekstil fabrikasının deposunda yangın çıktı sevgili seyirciler. Yangında üç yüz ton tekstil atığı malzeme yandı. Hareketli saatler yaşandı bölgede. İtfaiye müdahale etti ve itfaiye daha sonra polis yangınla ilgili soruşturma başlattı. Sivas'a gidelim. Köylüler daha önce alışık olmadıkları bir sporla karşılaştılar. Badminton oynadılar. Sivas'ta Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Badminton Federasyonu'yla birlikte yürüttüğü Köylerde Halk Badmintonu projesi kapsamında Sivas'ın Çallıköy'ü sakinleri o sporla karşı karşıya kaldı. İşte o neşeli ve renkli görüntüler. Nevşehir'e gidelim. iki bin yıllık bir gelenek sevgili seyirciler sürüyor. Nevşehir'in Avanos ilçesinde çanak ustaları tarafından iki bin yıl öncesinde yapılan düdüklüler yeniden hayat buldu sevgili seyirciler. Avanos ilçesinde çanak atölyesi bulunan Şaban Topuz iki bin önce keşfedilmişti düdüklüler ve şimdi biz onları yeniden canlandırıyoruz dedi. İlgi de varmış efendim.
Yapabilirsin ızgara. Diğeri de güveç. Güveçte de hani bizim normal klasik güveçlerimiz var. Ama bu yıllar önce e, yapılmış olan bir güveci biz tekrar yeniden gündeme getirdik. Bu e, basit bir düdüklü, düdüklü modeli bu gördüğünüz. Şöyle e, tarif edeyim. Bu e, altı şu şekilde tava gibi duruyor. Bunun yemeği çok lezzetli olur. Mükemmel olur. Biz denedik. Bu gördüğünüz tava, tava şeklinde bu. Bunu şimdi ateşe koyuyorsunuz.
Evet, bu zor ekonomik şartlarda Allah herkese o düdüklüde güveç yemeği de nasip etsin, bol bol etli sevgili seyirciler. Ee, bir temennimiz de bu olsun.